Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde nükleik asitlerin keşif sürecini inceleyeceğiz. Nükleik asitler ilk defa nasıl keşfedildi, nasıl ortaya çıktı, bununla ilgili konuşacağız. İlk defa arkadaşlar nükleik asitler 1869 yılında Miescher isimli, soy isimli bir biyokimyacı tarafından keşfedildi. İrin hücreleri ve balık spermlerinin çekirdeğinden asidik bir maddeyi izole etti bu bilim insanı ve buna nüklein adını verdi. Daha sonraki çalışmalarda hücrelerin tek çeşit nükleik asit içermediğini, sadece çekirdekle sınırlı olmadığını gösterdi ve Miescher'in çalıştığı bu nükleik asit tipi DNA'ydı. 1920'lerde DNA'nın kimyasal özellikleri de ortaya konmaya başladı. Temel biriminin fosfat, 5 karbonlu şeker ve azotlu bazdan meydana geldiği ortaya konuldu. Yine daha sonraki çalışmalarda çekirdek DNA'sının kromozomlarda bulunduğu gösterildi. Yine bilim adamları tarafından. Griffith denen bilim insanı ise çok önemli olan bazı çalışmalara imza attı. Şimdi onun yaptığı deneyleri biraz ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Zatürreye neden olan bir bakteri var arkadaşlar. Pneumokok dediğimiz bir bakteri. Bunun iki tipi var. Kapsüllü olan hastalık yapıyor. Kapsülsüz olan ise hastalık yapmıyor. Şimdi bu bakterilerle ilgili Griffith nasıl bir çalışma yapmış? Bunu şekil üzerinde inceleyelim. Fareler üzerine bir deney yapıyor Griffith ve arkadaşları. Kapsülsüz bakterileri fareye enjekte ediyorlar. Kapsülsüz bakteri biliyorsunuz hastalık yapmıyor demiştim. Dolayısıyla fare yaşıyor. İkinci deneyde kapsüllü bakterileri fareye enjekte ettiğinde farenin öldüğünü görüyor. Çünkü hastalık yapıyor. Üçüncü deneyde kapsüllü bakterileri ısıtarak öldürdükten sonra fareye enjekte ediyor. Dolayısıyla fare ölmüyor, yaşıyor. Kapsüllü olduğu halde bakteriler ölü olduğu için fareyi hasta edemiyor. Fakat dördüncü deneyde ilginç bir şeye rastlıyor Griffith. Kapsülsüz bakterileri ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakterilerle karıştırarak enjekte ediyor. Normalde bu durumda farenin yaşaması, ölmemesi beklenir. Fakat Griffith farenin öldüğünü görüyor. Burada ne olmuştur arkadaşlar? Kapsülsüz olan canlı bakteriler DNA alıcısı durumuna geçmiştir ve kapsüllü bakterilerdeki DNA Kapsülsüz bakterilere geçip hastalık yapıcı özellik kazandırmış. Ve bu bakteriler çoğaltıldıklarında yine kapsüllü bakteri özelliği gösterdiği görülmüş. Bu DNA'nın buna aktarımı nasıl gerçekleşmiştir? Daha sonra bir özüt hazırlayarak yine deneylere devam etmişler. Avery dediğimiz bilim insanı yapmış bu çalışmayı ve özütle verilen kapsüllü bakterinin DNA'sı alıcı durumdaki kapsülsüz bakteriye girerek ona yeni genetik özellikler kazandırmış ve hastalık yapan kapsüllü bakterilere dönüştürmüş. Bakterilerin çevrelerinde bulunan DNA parçalarını alarak kendi kromozomlarıyla birleştirmesine arkadaşlar transformasyon adını vermişler. Demek ki burada kapsüllü bakteri DNA'sının kapsülsüz bakteri içine girmesi transformasyon olayıyla gerçekleşmiş. Sonraki deneylerde yine nükleik asitlerle ilgili çalışmalara devam edilmiş. Bu sefer virüslerle bir çalışma yapılmış. Virüs ve bakteri kullanılarak bir çalışma yapılmış. Biliyorsunuz virüsler bakteri içine girdiklerinde sadece genomlarını gönderirler. Protein kılıf dışarıda kalır. Bakteriyofaj dediğimiz bir virüsü kullanmışlar. Ne demek bakteriyofaj? Bakteri yiyen virüs anlamına geliyor arkadaşlar. Ve mutlaka genomu DNA, bunu bilmeniz gerek. DNA ve etrafında bir protein kılıftan meydana geliyor. Bilim insanları protein kılıfı ayrı, DNA'yı ayrı radyoaktif izotoplar kullanarak işaretlemişler ve virüs DNA'sının ilerleyen zamanlarda nasıl kendini çoğalttığını takip etmişler. Virüsün bakteri içine girdikten sonra genomunu gönderdiğini biliyoruz bugün ve bu DNA'sını bakteriye kopyalattırıyor ve bakteri etrafına, virüs etrafına protein kılıfları da yapar hale geliyor. Yani virüsün esiri haline geliyor bakteri ve bakteriyofajın kopyalarını yapıyor. Bu kopyalara baktıklarında bu işaretli olan radyoaktif izotoplar DNA'da çıktığı halde protein kılıfta çıkmamış. Demek ki DNA yönetici molekül olarak burada karşımıza çıkıyor. Bilim insanları bu çalışmadan sonra yönetici molekülün DNA olduğuna karar vermişler. Bakın daha sonra bakteriyofaj bakteriyi patlatarak dışarıya yeni konaklar aramaya doğru gidiyor.
Yine bir başka çalışmada DNA'ların baz miktarları tayin edilip bir türden diğerine değiştiği saptandı arkadaşlar. Bu bilim insanının ismiyle geçer yine. Chargaff kuralları adıyla geçer. Yine Franklin ve Wilkins önemli çalışmalar yaptılar DNA ile ilgili. X ışınları kırınımıyla DNA molekülündeki atomların sarmal şekilde dizildiğini gösterdiler ve bu fotoğrafı ortaya koydular. DNA'nın molekül modeli bu çalışmalardan sonra şu şekilde belirlendi. Watson ve Crick denen yine bilim insanları DNA'nın alfa helix modelini ortaya koydular. Yani sarmal bir yapıdan oluştuğunu ortaya koydular. Tek değil iki polinükleotit zincirinden meydana geldiğini ortaya koydular. Bu iki polinükleotit zincir birbirine zıt yönlerde uzanır. Bu yapıya antiparalel deniyor arkadaşlar. Şeker ve fosfat grupları zincirin omurgasını yapıyor ve şeker fosfat omurgaları DNA sarmalının dışında, azotlu bazlar sarmalın iç kısmına yerleşiyor. Yine azotlu bazlar çiftler halinde birbiriyle eşleşiyor. Watson-Crick'in ortaya koyduğu bu DNA modelini şekil üstünde görelim şimdi. Bu şemaya baktığımızda DNA'nın sarmalında şu çap kısmının birbirine eşit olarak uzandığını görüyoruz. Çünkü sitozin karşısına guanin, adenin karşısına timin gelecek şekilde yerleşiyorlar. Yani bir pürin bir de pirimidin karşılıklı yerleşiyor. Biliyorsunuz pürin bazları yani adenin ve guanin çift halkalı, timin ve sitozin yani pirimidin bazlar tek halkalı. Bir pirimidin bir pürin, bir pürin bir pirimidin baz karşılıklı gelerek sarmal bir yapıyı oluşturuyorlar. Aralarında da adenin timin arasında ikili, guanin sitozin arasında üçlü bağ kuruluyor. Eğer iki pürin baz karşılıklı gelseydi çap daha büyük olacaktı. İki pirimidin baz karşılıklı gelseydi çap daha dar olacaktı. Halbuki bir pürin bir pirimidin bazın karşılıklı gelmesi çapın da eşit olarak devam etmesine sebep oluyor. Mesela DNA zincirinde bir zincirdeki nükleotitler bilinirse burada 5 üssü olan zincir bakın 3 üssüyle bitiyor. Sitozin, guanin, adenin, adenin, sitozin, timin, guanin, sitozin, adenin, guanin şeklinde devam etmiş. Eğer biz bu 5 üssü 3 üssü zincirini bilirsek onun karşısındaki 3 üssü 5 üssü zincirini oluşturabiliriz. Çünkü sitozin karşısına guanin, adenin karşısına timin gelecektir. Yine arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi şeker ve fosfat omurgası birbirinin aynısı olarak devam ediyor. Fark nedir? Bu bazların dizilişi ve sayısı.
Bu çalışmalarından dolayı arkadaşlar Watson, Crick ve Wilkins'a Nobel ödülü verilmiştir bu çalışmalarından dolayı. Bir sonraki derste arkadaşlar DNA'nın yarı korunumlu eşlenmesi nasıl gerçekleşiyor? Bunu anlatmaya çalışacağım size. Bir sonraki derste görüşmek üzere.